Merhaba, bugün de size ozon hangi hastalıklarda kullanılır ondan bahsetmek istiyorum. Ozon dolaşımı arttırıyor demiştik. O yüzden dolaşım bozukluklarında, periferik arter hastalıklarında, diyabette, hiperkolesterolemide veya sigara içenlerde kullanıyoruz. Onun dışında çok iyi bir dezenfektan demiştik. Yani virüs enfeksiyonlarında işte bu grip olabilir, herpes olabilir, zona olabilir veya Covid'de profilaksi ve yoğun bakımda sıklıkla kullanıldı. Antibakteriyel, antimikotik aynı zamanda. Onun dışında enfekte yaralarda, diyabetik ülserde, yatak yaralarında o bölgedeki canlanmayı sağladığı için sıklıkla kullanıyoruz. Kanserde bir destekleyici tedavi olarak, alerjide, otoimmün hastalıklarda, inflamasyonun arttığı romatizmal hastalıklar, Crohn, ülseratif kolit gibi hastalıklarda sıklıkla kullanıyoruz. Aynı zamanda ozon anti-aging bir ajan. Gittiği yerde dolaşımı arttırıyor, ATP sentezini arttırıyor, dokulara bol oksijen yolluyor. O yüzden ozon bizim sıklıkla kullandığımız bir tedavi yöntemi. Destekleyici tedavi. Sevgiyle ve saygıyla kalın.